Dinlemiyor musun?
Öyle yaptığın o ya baba.
Ben evlerle alakalı bir şey demiyorum. Ben paradan bahsettim mi? Sen niye paradan para diyorsun? Ben sadece burada en büyük bensem, ben annenden de büyüğüm.
Baba öyle dersen Allah büyük.
Bak tamam.
İnsanlar böyle öyle o görmüyor ama herkesin büyük olduğunu biliyor.
Ben herkesten büyüğüm demedim. Allah en büyüktür. Tabii ki doğru söylüyorsun. Ben bu evde en büyük ben miyim bu evde? Evin içinde. Yani sizden büyüğüm değil mi? Ben senin baban değil mi?
Öyle ama annemle ikimiz
Peki benim...
Bazı yaşlarda herkes böyle olabilir baba. Herkes aynı yerde doğmadı. Herkes başka bir yerlerde. Anneleri farklı, babaları farklı ya.
İyi.
O yüzden böyle oluyorlar.
Tamam, farklı. O zaman yerlere mi atıyorlar onlar çöplerini? Hı? Götürüp yatakların arasına mı atıyorlar çöpleri?
Baba, ben annem başka bir annesi doğdu. Ben başka bir annesi doğdum. Sen de.
Tamam.
O zaman.
Çöpler, o zaman çöpleri yere mi atalım?
Biz bir aynı yerde olsaydık o zaman herkes akıllı olurdu, ben de olurdu.
Sen zaten akıllısın İrem.
Büyüyorduk ben de ama herkes farklı bir yerde yaşıyor.
Tamam kızım, onu unut şimdi. Peki herkes farklı yerde yaşadı diye çöpleri yere mi atmak lazım? Götürüp oraya buraya mı?
Öyleyim, ne yapıyor?
Yani sen çöpleri yere atmak için mi böyle yetiştirdin? O zaman seni ben uyarıyorum. Bir daha yerlere çöp atma.
Uyardığım zaman ne oluyor mu baba?
Niye yapmazsın?
Hep böyle edersen olursun. Ama hiç etmedik ki.
Ne yapmadım ben?
Nasıl oluyor?
Ne yapmadım ben?
Senin gözüne doğdum. Ben hiç olmadım.
Ne olmadık? Ne?
O yüzden sen olsaydın, o zaman ben bebek yaşasaydın da o zaman hep okusaydın onu.
Ne okuyacaktın?
Dediğimi okusaydın.
Ne okuyacaktım ben ya? Sen neden bahsediyorsun?
Dediğimi okusaydın ben onların hiçbir olmazdı.
Tamam okuyayım ben. Söyle, ne okumamı istiyorsun? Okuyayım şimdi, okuyayım.
Baba daha demin söylediğimi okuyayım. Beni okumadı. Görürsen gideceğim başka evine gideceğim.
Neyi oku?
Zaten bir daha gelmem.
Neyi okuyacağım ben annem ya? Anlamadım ben. Neyi okuyacağım?
Eskiden kızım büyüseydi de sen kızım da kız olsaydı dersen.
Diyorum.
Ben demedim hiç. Baba ben seni akşam duyuyorum demedim.
Allah Allah başka bir şey dedi. Ben de bir şey demedim. Bazılarını dedi. E o zaman ben ne yapayım baba? Gidip gidip hep bütün yaptıklarım tekrar sana anlatayım mı?
Anlat bakalım hadi.
Anlatayım da ölmemi izle değil mi baba?
Nasıl konuşuyorsun sen ya?
Baba biz bugün çok şey yaptık. Bugün işin hepsini ben mi uğraşacağım?
Ne?
Ben de bana abla. Ben artık bunu öğrenmem. Ben artık ölmek istiyorum. O yüzden yemek